Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir pizza tarifim var. Şöyle dışarıda yüksek paralar ödeyerek aldığımız pizzaları evde gönül rahatlığıyla kolay bir şekilde yapabiliriz. Üstelik bu pizzanın hamuru da mayalanmıyor. O yüzden oldukça da çabuk hazırlanıyor. Ramazan'ın bu son günlerine gelmişken çocukların isteği üzerine bu tarifi yaptım. Sizinle de paylaşmak istedim. Gelin hemen tarife geçelim. Yoğurma kabımıza iki tane yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir çay kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozunu koyup karıştırıyoruz. Evet, iki yemek kaşığı da zeytinyağı, sıvı yağ da olabilir. Ben dört su bardağı un kullandım. Siz de azar azar ekleyerek şöyle güzel, çok hafif ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Ben tabii ki her zaman olduğu gibi ilk önce yoğurma kabında karıştırıp daha sonra tezgahın üzerinde hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Çok hafif, dediğim gibi ele yapışan bir hamur olacak. Bu hamur mayalandırılmadığı için kısa bir sürede hazırlanıyor. Öyle beklemeye de gerek yok. Hemen yoğurup yapabilirsiniz. Ben şimdi dörde böleceğim. Bazen de tepsiye serdiğim de oluyor. Yani bütün olarak hamurun tamamını kare fırın tepsisine döşeyerek yaptığım da oluyor. Ama bu sefer böyle tek tek yapacağım. Evet, dört bezemi de hazırladıktan sonra şimdi üzerine dökeceğimiz sosu, üzerine süreceğimiz sosu hazırlayacağım. Tavaya şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum.
Üzerine bir kaşık salça ve bir tane rendelenmiş domates ekliyorum. Bunları şöyle güzelce bir karıştırıp bir miktar pişirdikten sonra baharatlarını ekleyeceğim. Baharat olarak da karabiber, pul biber ve bolca kekik ekleyeceğim. Miktarlarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlarsınız. Ben şöyle çay kaşığının ucuyla ekliyorum. Çok az da gene çay kaşığının ucuyla tuz ekleyeceğim. Ama kekiği bol olsun. Baharatlarını da karıştırdıktan sonra şöyle bir müddet pişirip çok az, yarım çay bardağı kadar su ilave edip birazcık seyreltiyorum. Evet, sosumuz da hazır. Pizzanın üzeri için mısır, rendelenmiş kaşar peyniri, salam, sosis, sucuk hazırladım. Tabii ki siz istediğinizi koyabilirsiniz. Mantar çok yakışıyor. Biber, zeytin, her şey olabilir. Ben çocukların isteği üzerine onların sevdikleri şey ekliyorum. Şimdi bezemizi merdane ile istediğimiz büyüklükte açabiliriz. Ben şöyle bir pasta tabağı büyüklüğünde, büyük bir pasta tabağı büyüklüğünde açtım. E, tabii kalınlığı ve büyüklüğü tamamen size kalmış. Daha ben ince olsun istedim ama siz kalın yapmak istiyorsanız biraz daha küçük e, yapabilirsiniz. Bu hamur mayalı bir hamur olmadığı için bir gün önceden hazırlayıp dolapta bekletebilirsiniz ya da sabahtan hazırlayıp akşama pişirebilirsiniz. Ya da hazırlayıp hazır bir şekilde dondurabilirsiniz. Tepsiye döşenmiş halini beş çaylarında misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Yani her şekilde gerçekten çok güzel bir tarif. Yufkamızı, yani pizza tabanımızı ve yağlı kağıt serilmiş tepsinin içine yerleştirip harcını, malzemesini burada ekliyoruz. Dediğim gibi tepsiye de yayabilirsiniz. O şekilde yaptığım da oluyor. Çok güzel oluyor. Evet, hazırladığımız domates sostan şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar ekleyip güzelce her tarafına yayıyoruz. Bu esnada da birazcık kekik ekleyebilirsiniz.
Pizzaya kekik çok yakışıyor. O yüzden bol bol ekleyebilirsiniz. Sostan sonra mutlaka birazcık kaşar serpiştirmeniz gerekiyor. Bu işlem malzemenin daha güzel yapışmasını sağlıyor. Şimdi diğer malzemeleri arzu ettiğiniz kadar nasıl istiyorsanız o şekilde yerleştirin. Bu arada fırınımız yüz altmış derecede fanlı ayarda ısınıyor durumda olsun. Tabii ki fırınınızın özelliğine göre, bir de pizzanın inceliğine göre sıcaklığını siz kendi fırınınıza göre ayarlayın. Evet, en üstte de mısır serpiştirip artık fırına vereceğiz. Fırında kontrollü bir şekilde on dakika pişirdikten sonra çıkartıp üzerine kaşarını ekliyoruz ve sadece kaşar eriyinceye kadar daha fırında tutuyoruz. Yaklaşık on iki on üç dakikada pizzamız hazır hale geliyor. Evet, şimdi tekrar fırına verip bir iki üç dakika daha kaşarın erimesini sağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi incecik mis gibi pizzamız fırından çıktı. Mayalı değil de bu tarifle, yani karbonatlı, kabartma tozlu, pardon, kabartma tozlu bu pizza hamurunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Böyle çıtır çıtır, incecik.
Harika bir pizza oldu. Yani dışarıda yüksek paralar vererek aldığımız pizzayı evde kendimiz çok rahatlıkla hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifin de sonuna geldik. İnşallah daha yeni, daha güzel videolarda, tariflerde buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.